Kaldık. Arabaya zincir atmak zorunda kaldık. Zincir nasıl takılır onu tarif edeceğim. Şöyle şuraları da gördüğünüz gibi varmış. Şimdi zinciri şuradan önce aşağı doğru bir atıyoruz. Şu iki kelepçeyi birbirine lastiğin içinden bağlayacağız. Ondan sonrası kolay. Evet, şuradan alttan geçiriyoruz. En alttan. Evet, şuradan alıyoruz ucunun birini. Birini de şuradan bakın arkadaşlar. Kelepçeyi şuradan çekiyor mu?
Çekiyor.
Bağladım bak, geçirdim. Tamam, orada tamam. Şimdi zincirin diğer kısımlarını kendi elimle alacağım şöyle. Bak. Evet, aldım. Diğer tarafı da alacağım. Bak şunu şuraya geçiriyorum bak. Şunu şu kısmı atıyorum bak. Görüyor musunuz? Şunu şuraya da attım, işim çok kolaylaştı. Bitti. Bu kadar basit ya. Aldığınız zaman erinmeyin. Bu zinciri böyle takın. Şunu da bak, şunu da şuradan geçireceğim. Bak. Geçirdim mi? Sonra şurada bir halkası var. Şu halkadan da şunu geçiriyorum. Bak bir dakika sürmedi ya, bir dakika. Şu halkadan da şunu geçirdim. Tamam. Sonra şunu getirip geri şuraya takın. Aha. Bitti. Şimdi elimde şu var kancalar daha da gerdirmesi için. Şunu şuradan alıyorum. Şunu şuradan. Şunu şuraya takın yine. Gerdirmek için amacımız. Zincirimizi de gerdiriyoruz böyle. Aha, bunu da buraya, tamam. Zincir takma bu kadar basit. Tamam, kapatabilirsin Emre.